Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Sizler için tekrardan bir fal kapattım. Şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. Eğer ki şu anda bu videoyla karşılaştıysanız enerjisel olarak çektiğinizi düşünüyorum. Nasıl derseniz hani böyle kafanızda bir soru işareti varsa ya da biriyle ilgili çok fazla bir şey düşünüyorsanız, aynı şeye odaklandıysanız o konuyla ilgili bir cevap alacakmışsınız gibi düşünüyorum. Hani nasıl derseniz böyle bende çok olur, herkeste olur aslında. Hani böyle birini çok düşündüğümüzde çarşıya, pazara çıkarız. Bir anda karşımıza çıkar ya da o kişi bizi arar. Aa ben seni anmıştım dersiniz ve aslında enerji böyle bir şey. O kişiyi çekiyoruz. İşte eğer ki bir konuya çok odaklandıysanız ve şu anda bu videoyla karşılaştıysanız bence bu videonun içerisinde o kafanızdaki soru işaretleriyle ilgili cevaplar bulacaksınız. Belki bir tanesine, belki iki tanesine, belki de en çok yoğunlaştığınız şeye. Şimdi bunu biri için niyet edin. Kendiniz için, eşiniz, çocuklarınız, sevdiğiniz, belki bu hafta, bu ay ya da herhangi bir şey için. İşte herkesin niyeti farklıdır. Herkesin niyetine göre de bir cevap vardır. Tarih hiç önemli değil. Hangi tarihte karşınıza çıkarsa ben bu videoyu bakacağım. Belki 2 yıl sonra karşılaşacaksınız. Belki bu videoyla bir daha karşılaşacaksınız. Çünkü bu şöyle de bir durum. Eğer ki aynı kişiyle ilgili tutuyoruz bazen sevdiğimiz biri için. Onun düşüncelerini ya da işte aramızda ne olacaklarını. Belki de aynı şeylerin cevabı gelecek. O yüzden ikinci kez aynı videoyla karşılaştığınız olabilir. Bu tarzda yüzlerce video var kanalımda. İkili, üçlü, dörtlü, tekli, bir sürü tarotlar. Onlardan bir tanesine girip kanalıma videolardan görebilirsiniz. Ya da işte, arama motoruna fincanını seç falı Burç TV altına da yani sonuna muhakkak Burç TV'yi ekleyin ki benim videolarım gelsin ya da tarot açılımı Burç TV derseniz videolarımı görebilirsiniz. Onlardan birini de izleyebilirsiniz. Bu arada hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Şimdi ben yavaşça açacağım. Bakalım karşınıza niyet edip çıkan, niyet ettiğiniz ve çıkan bu falda neler çıkacak. Şöyle bakın, uzunca bir yol ve böyle ya da uzun bir plan çıkacak. Çok hareketli bir fal. Bakın hani şöyle çok net görebiliyor musunuz ışıktan bilemiyorum ama içinizde bir karamsarlık var. Bir ümit var ya gidiyor. Yani böyle hani bazen biriyle ilgili ya da bir işle ilgili ya da bir sağlıkla ilgili bir küçük umut belirir ama sonra bir anda yok olur. Hani gelgitler olur ya içimizde. Öyle bir dönemdesiniz bence. Biraz karamsarlık ağır basıyor gibi. Ama o kadar hareketli bir dönem yaşıyorsunuz ve yaşamaya da devam edeceksiniz ki ya kafanızda çok hareketli bir düşünce. Bakın o kadar yoğun bir fal ki ama fal sıkıcı bir fal değil. Sadece bakın burada mesela hane kısmında böyle özellikle iki başlı kişi çıkmış. Yani bir konuda çok kararsızsınız. Biriyle birlikte olup olmama, ayrılıp ayrılmama, işte bir işi bırakıp bırakmama, taşınıp taşınmama. Hani hep böyle bir ikilem duyduğunuz bir şey var ama bu biraz da bir kişiyle de ilgili olabilir. Bakın çünkü karşınızda bir insan var.
Biriyle ilgili güven sorunu yaşıyor olabilirsiniz. Yani kafanızda, yani belki kalben ona inanmak isteriz. Hani öyledir ya zaten. Sevdiğimiz insana kalben hep inanmak isteriz ama mantığımız aslında bize doğruyu söyler. Çünkü ipuçları vardır, işte yaşananlar vardır, onun karakterini analiz etmişizdir, o vardır. Hepsi aslında beynimizde böyle küçük küçük sinyaller, hayır hata yapıyor, hayır yanlış kişiye, hayır doğru değil, hayır güvenilir değil. Belki böyle hani aslında o bize oradan veriyor ultimatomu ama hani böyle kalbinizde hayır iyi doğru, çünkü öyle olmasına inanıyorsunuz, öyle iyi olacak falan diye böyle bence bir çelişki var bir konuda, özellikle de bir kişiyle ilgili olabilir. Kafanız bu yüzden çok karışmış sanki. Biriyle karşılıklı, işte bu kişiyle olabilir, karşılıklı oturup uzun uzun bir konuşma var. Yani bu çözemediğiniz sorun neyse, bu kafanızdaki ikilem neyse oturup açık açık konuşacaksınız. Konuşmak en güzeli galiba. Hani düşünerek olmuyor bazı şeyler. Konuşun açık açık. Gerçi bazen de şöyledir ki bazı insanlarla açık açık konuşmak da <laughs> maalesef yetersiz. Çünkü ya doğru, ya şöyledir. Konuşmaktan kaçarlar, lafı çok yuvarlarlar ya da kaçamak cevaplar verirler ya da bazısı çok net yalancıdır maalesef. Hani böyle söyler ama hiçbir sözünü tutmaz. Maalesef öyle insanlar da var. Hani bu öyle biri değil, öyle biri demek istemiyorum ama siz açık açık konuşun. Anlarsınız zaten hareketlerinden. Kafanızdaki soru işaretlerine bir cevap verin bence, verdirin de. Kalabalık bir ortama gireceksiniz yakın zamanda. Bu bir iş değişikliği olabilir. Bu bir yeni bir ortama girmek, kursa, spora, bir şeye yazılmak olabilir. Okul olabilir. Bu niyet ettiğiniz kişiyle ilgili de olabilir. Ve kalabalık güzel bir ortam olacak. Hani böyle hayatta onu biraz hareketlendirecek, renklendirecek insanlar girecek. Enerjisi yüksek insanlar sanki bunlar. Bunlar da çok değerli insanlardır. Bir enerji vampirleri vardır. Hep anlatıyorum fallarımda böyle. Enerjimizi çeker bizim. Bir de böyle enerjimizi yükselten insanlar vardır. Sözüyle, bakışıyla, hani güzel pozitif cümleleriyle. Bunlar çok değerli insanlar bence. Size bir şey katan, size enerji veren insanlar. Böyle bir ortam gözükmüş. Bu ortamın içerisinde E harfi, özellikle isminde veya soy isminde E harfi olan bir insanla karşılaşacaksınız. Bu kişi size böyle herhangi bir konuda çok büyük destekte bulunacak. Yani hayatınızda biri yoksa biriyle tanıştıracak. İşte sağlıkla ilgili bir yardım olacak. Çocuklarınızdan biri varsa çocuklarınız birine destek olacak. Ya okulla, işle ilgili hani size böyle tutup elinizden bir konuda destek olacak bu kişi. Diyeceksiniz ki iyi ki tanıdım sizi. Hani bir iyi ki tanıdım, keşke tanımasaydım dediğimiz insanlar olur ya hayatta. Bir de hani böyle iyi ki tanıdım ben seni falan dediğimiz insanlar vardır. İnşallah öyle insanlarınız çoğalsın hayatınızda. Bir yola gitmeyi düşünüyorsunuz ama yalnız değilsiniz. Sanki böyle en az iki kişi olacaksınız. Bir yola gitmeyi planlıyorsunuz. Ailece bir ziyaret olabilir, partneriniz olabilir, arkadaşınız olabilir. O gittiğiniz ziyarete Bir konuşma sizin kafanızı çok karıştıracak. Böyle kafanız kocaman olmuş. Bakın böyle bir iki kişi bir yola çıkıyor ve şurada bir kocaman kafa. Yani gittiğiniz ortamda ya o gittiğiniz kişiyle konuştuklarınız ya da ortamda biriyle tanışıp ya da orada gittiğiniz kişi insanlarla konuştuğunuz bir şey kafanızı karıştıracak sizin. Böyle hani böyle şaşırtacak biraz da konuşulanlar, duyduklarınız belki de. Öyle bir durum gerçekleşecek. Şimdi şöyle bakınca aile içerisinde ya da bu arkadaş ortamında bakın böyle bir dedikodu ortamı var sanki. Böyle herkes böyle ağız ağza vermiş. Bir ortalık çalkalanıyor sanki. Böyle hani enteresan bir şekilde bir dedikodu mu dönüyor ortamda? Birinin bir olayı mı var sürekli gündeme geliyor? Bir şey konuşulacak yoğun bir şekilde. Eğer sizin bir olayınız varsa gizli saklı sakladığınız, o ayyuka çıkmasını istemediğiniz bir şey varsa biraz dikkatli olun bu süreçte. Çünkü böyle fısır fısır konuşulabilirsiniz. Bir kişi böyle isyan edecek, elini kaldırmış. Bu kişi belki de işte o arkasından konuşulan kişi siz ya da diğer başka bir yakınınız biri de olabilir. Bir isyan edecek, hani nedir bu yani? Hani bu kadar konuşulması, bu kadar gündeme gelmesi hani onun canını sıkacak gibi biraz elini kaldırmış böyle bir durumlar. Biraz gerçekten hareketli bir fal bu. Yani demeyin ki niye böyle ya, her şey mi sıkıntılı? Yok, o kadar değil ama hareketli, böyle hep bir şeyler yaşanacak gibi. Bir de böyle şurada bakın bir mal çıkmış. Haneye gelecek bir para var, bir araba, bir ev, bir yeni şey yenileme, eşya yenileme olabilir ama malla yönünden de şanslı bir döneme gireceksiniz. Hani bir parça, bir para, ikramiye de olabilir. Elinize de böyle maddesel anlamda bir şey geçecek. Biraz kendinizi iyi hissedeceksiniz. Maddiyatla ilgili ferah bir dönem gibi çıkmış. Şurada etrafınızda bakın böyle boynu biraz bükülmüş ya da biraz kamburumsu duran uzun ince bir insan var yapısal olarak. Çok uzun olmasa bile hani bazı insanlar 1.60'tır ama hani böyle bakarsınız incedir yapısı, böyle upuzun gözükür. İnce uzun gözüken biraz böyle kamburumsu, biraz böyle içine kapanık yürüyen bir insan var. Sizseniz hani kendi üstünüze alınabilirsiniz ya da yakın çevrenizde. Bu insan biraz yalnız başına kalıp uzaklaşacak bulunduğu ortamdan. Ya işinden ayrılacak ya eşiyle biraz arası açılacak sanki böyle. Ama o hani böyle kötü bir şey olmayacak. Etrafı ferahlayacak. Bazen yalnız kalıp uzaklaşmak bir şeylerden iyidir. Bu kötü anlamda ayrılık gibi bir şey değil. Belki ailesinden taşınacak, ailesinin yanından ayrılacak bir genç kız, genç erkek olabilir. Ama bu ona iyi gelecek. Böyle bir ortamını ferahlatacak. Biraz ihtiyacı var. Yalnız kalmaya ihtiyacı var. Yalnızlık, biraz uzaklaşmak kötü şey değildir. Hani olumsuz algılamayın bunu. İnsan biraz kendine döner, biraz da iyi hisseder. Bazen iyi olur. Detoks gibidir.
Çok şey var bu falda. Enteresan şekilde çok şey çıkmış. Bakın şurada ortada dans eden iki kişi var bakın. Çılgınlar gibi dans ediyorlar. Bu bence bir aşkın göstergesi. İnsanlar çok aşık olduğunda böyle şeydir, böyle benim hayalimde böyle aşk şeydir hep. Göz göze işte dans eden, birbirlerine hani böyle hem tensel dokunmak ama hem de bakmak sürekli göz göze. Hani böyle aşkını uzaktan bile anlarsınız ya, danslarından, bakışlarından, o cilvelerinden falan. Böyle çok güzel bir aşk çıkmış bu falda. Eğer ki yalnızsanız, eğer ki aşk için tuttuysanız bu falı, inşallah sizin olsun. Bir aşk var çünkü burada. Ha ben evliyim ya da işte şu an hani böyle belki de birlikte olduğunuz kişiyle aşkınız depreşecek, daha iyi bir dönem olabilir sizin için. Ya da biriyle ilgili çocuklardan, torunlardan biri böyle tutup elinden birine aşık oldum ben diye gelirse karşınıza şaşırmayın. Bir aşk çıkmış. İnşallah da hani doğru insandır. Doğru insana aşık olmak en güzeli. Çünkü maalesef aşk genelde galiba hep böyle yorumlardan da gördüğüm kadarıyla ya da çevremizde işte aşktan ağlayanlar, acı çekenleri gördüğümüz için nedense yanlış kişi oluyor. Acaba o neye göre? Yani neden mantığımızın kabul etmediği ya da anlaşamayacağımız bir insana kalbimizi kaptırıyoruz? Acaba o biraz enteresan değil mi? Yani çünkü insanlar bence ilk önce kendilerini maskeliyorlar. Hani böyle kendilerini oldukları gibi göstermiyorlar. Birçoğu farklı gösteriyor. Gerçeği tanıyınca, onların gerçek yüzünü tanıyınca o zaman işte aşk acımaya başlatıyor, insanın canını acıtıyor. Şimdi bir de tabağa bakalım. Hareketli bir dönem ama inanın hiç karanlık değil. Hayatta inişler çıkışlar vardır. Her şey olabilir ama bu falda böyle sosyalleşebilirsiniz de. Böyle çok böyle hareketli, sıkılmadığınız günler geçireceksiniz. Tabağımıza bakalım. Tabakta da bakın siz belki kamerada çok göremiyorsunuz ama bence malla ilgili bir gelişme çıktı yine burada. Bir yerden yüklü bir para, yüklü bir mal alma gibi bir şey olabilir. Maddiyatla ilgili tuttuysanız kesinlikle bu falda şey var, bir maddiyat var. Bir güçlenme dönemi var, güç var. Biraz zorlandığınız bir dönem geçirmişsiniz sanki. Hani o işi kurmak için, o arabayı almak için, o evi almak için, o zammı almak için belki ama bir ferahlama dönemi. Yani böyle bir zorluğun arkasından gelen bir maddi ferahlama çıkmış. İnşallah öyle olsun. Ama biz yine de diyelim ki hani neye niyet ettiyseniz inşallah, hani çünkü olumlamalar yapmak, ağzımızdan çıkan sözler çok önemli. Ben yine de diyorum, siz de öyle deyin, öyle niyet edin. Her ne dilediyseniz gerçek olsun inşallah. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.